Yürümek iyi gelir, ne dersin? Dedemle ilgili olabilir.
Alo abi, şirkete gelmen gerekiyor. Durumlar çok feci karıştı burada.
Oğlum şimdi gelemem ya.
Abicim acil diyorum sana ya.
Tamam Okan, tamam. Acil bir durummuş.
Tamam hadi git sen. Ben iyiyim. Ciddiyim. Dediğin gibi biraz yürürüm belki. İyi gelir.
Tamam. Biraz şöyle... Heh. Beren yok mu senin?
Var.
Ah. Şöyle. Takalım. Şimdi oldu. Arayacağım mutlaka.
Günaydın.
Günaydın, günaydın da neredesin sen abicim? Neredesin, nerede? Arıyorum seni, telefonların da kapalı.
Tamam oğlum bir sakin ol. Ne oldu? Acil bir şey mi var? Ne oldu?
İşçi temsilcileri geldi Ateş Bey. Yerel basında da şirketle ilgili bir takım haberler var.
Basın?
Ya şu anlattığınız gazeteci var ya, adliyenin önündeki hani. Ha, meğer bunların okuduğu bir gazeteciymiş. Yani gazeteymiş, öyle diyeyim sana. Şimdi de mızmızlanıyorlar. Yani biz olmak istemiyoruz, verin tazminatlarımızı gidelim falan işte. İdare edemedim.
Anladım. Yukarıdalar mı?
Hı?
Sağ ol Masal.
Okan Bey, Okan Bey bir şey soracağım. Bu haberde yazanlar ne kadar doğru? Yani şirket kapanıyor mu gerçekten? İşe de yeni başlamıştım ya.
Bakın Masal Hanım. Şimdilik bu söylentiler bizim aramızda kalsın, olur mu?
Tabii.
Şahane. Şahane.
Bakın arkadaşlar ben sizi anlıyorum. Gerçekten ben sizi anlıyorum. Sizin bugüne kadar hangi hakkınız kaldı bizde? Ha? Biz ne zaman sizin maaşınızı, ne zaman priminizi ödememezlik yaptık? Ne zaman? Gerçekten bakın tekrar söylüyorum. Ben sizi anlıyorum ama tam da bugün bizi köşeye sıkıştırmanızdaki amaç nedir onu anlamaya çalışıyorum.
Şimdi Ateş Bey, yani siz kendiniz gibi düşünmeyin. Yani bizler dar kazançlarla ayakta duran insanlarız. Yani biz bir ay işsiz kalsak açız. Hani birikimi yatırımı olan insanlar da değiliz.
Anlıyorum. Bak tekrar söylüyorum. Sizi çok iyi biliyorum, çok iyi anlıyorum ama benim sizi mağdur edeceğimi nereden çıkardınız? Size söz veriyorum bakın, size söz veriyorum. Hiç kimse sizi mağdur etmeyecek, etmeyeceğiz. Gerçekten.
Yani şimdi yanlış anlamayın. Biz Ömer Bey'i biliriz. Yaman Bey'i biliriz. Sizi tanımayız yani.
Anladım. Ama şu anda yönetim kurulu başkanı benim, CEO da benim. O yüzden Yaman.
Kadir abi hayırdır?
Bir sıkıntınız mı var?
Bu çıkan haberler Yaman Bey. Yani insanlar tedirgin oldu. Yani şu anda bile insanları geçim kaygısı sardı.
Anlıyorum, anlıyorum. Ya sizin yerinizde kim olsa aynı şekilde tedirgin olurdu zaten. Ama merak etmeyin, biz de boş durmuyoruz. Bir çözüm arıyoruz, bulacağız da. Tek bir işçimizi bile mağdur etmeden bu sorunu çözeceğiz.
Siz öyle diyorsanız.
Önce insan. Bizim önceliğimiz hep sizdiniz. Hep öyle oldu, yine öyle olacak.
Sağ olun Yaman Bey. Arkadaşlar gidelim.
Ben sizleri geçireyim.
Oğlum adamlar haklı. Adamlar haklı. Yerden göğe kadar haklı ama böyle olmaz. Tamam böyle olmaz. Burası yönetim katı ya. Bak bizim bir sürü departmanımız var. Bizim hukuk büromuz var. Bizim insan kaynakları departmanımız var. Yani böyle elini kolunu sallayarak kimse çıkmamalı yönetim kurulu katına. Ya bizim biraz daha, biraz daha kurumsal olmamız lazım.
Abi burası Ürgüp. Yani kurumsallık iyi güzel tabii ama biz sokağa çıktığımız zaman bu insanların hepsiyle yüz yüze bakışıyoruz. Yani burada biraz daha iletişim insan ilişkileriyle yürüyor.
Anladım, anladım oğlum. Zaten ben de tam olarak ondan bahsediyorum. Tamam öyle yürüsün ama o başka, bu başka. Biz burada iş yapıyoruz Yaman. Biz yani anlatmaya çalıştığım şey biraz daha kurumsal bir şey. Yarın öbür gün biz havlu atsak. Bizim kurmaya çalıştığımız iletişimi kuracaklar mı bizde?
Yine de sakin kalmakta fayda var. Yani abi hem bir tane meselemiz yok ki bizim. Daha diğer mesele var, senin meselen var. Ne yaptın? Konuştun mu dedemle?
Yani dedem...
Yani abi bak yanlış anlama. Bir süre daha onu bu konudan uzak tutalım dersen ben varım. Yani bu senin kararın. Hiç bilmesin dersen de tamam ama annem... Ben onu hiç iyi görmedim.
Annem. Ben onunla böyle şimdi yeniden anne oğul olmaya hazır mıyım? Bilmiyorum. O zaman bir şeylerin ilacı olur mu? Onu da bilmiyorum. Ben öyle elimden geleni yapmaya çalışıyorum işte o da delirmemek için.
Oo, keyifler yerinde.
Hmm.